Oluşan kuvvetli fırtınalar yeryüzü tabakasını parçalayacak, okyanusları devasa tsunami dalgaları haline getirecek. Bu fırtına dünyanın koruyucu manyetik alanını ortadan kaldırınca güneşin radyoaktif ışınları hepimizi öldürmeye yetecek. Her şeyi belirli bir düzenle yaratan Rabbime şükürler olsun.
Boş bir ceviz kabuğu gibi yuvarlanacak dünya uçsuz bucaksız karanlıkta. Nazım Hikmet demişti bunu bir şiirinde. Doğru, dünya her yüz bin yılda bir iki saniye zaten yavaşlıyor. Ama bu zaman spektrumu dolmadan diğer etkenler de zaten yok olacak. Dünyanın durmasıyla ilgili müthiş bir belgesel var. Linki aşağı bırakıyorum.
Dünya tam şu an zaten durmuş vaziyette. Aman amına koyayım bak. Şş, alo. Amına koyayım lan! Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Başka bir problemse deniz seviyelerinin değişmesi soluduğumuz havayı değiştiriyor. Okyanuslarla birlikte atmosferimiz de kutuplara doğru çekiliyor. Bu da demek oluyor ki tropik kuşaktaki bir sürü yer, Rio, Mumbai, Singapur gibi yerlerde nefes alamayacaksınız.
Dünya durduğu zaman bir tarafı karanlık, bir tarafı aydınlık olacak. Büyük ihtimalle aydınlık tarafta zenginler olacak. Karanlık tarafta da fakirler <laughs> olacak. Karanlık taraftaki insanlar donarak ölürken aydınlık taraftakiler de büyük ihtimalle her gün tatil yaparlar. Tam şu arada kalan çizgide Sırat Köprüsü.
Dünyayı bir araba olarak düşünün ve bu araba bin altı yüz kilometre hızla gidiyor. Ve durduğunda emniyet kemeriniz takılı değil. Bu etkiyi yaratacak. Bir de dünyanın tek tarafı güneş gördüğü için buradaki canlılar çok fazla ısıya maruz kalacak. Dünyanın diğer yarısı da buz tutacak.
Dünya dönüyor sen ne dersen de, yıllar geçiyor fark etmesen de.
Şimdi dünyanın ne şekilde durduğuna bağlı. Kendi ekseni etrafındaki dönüşü mü yoksa güneşin etrafındaki dönüşü mü? Kendi ekseni etrafındaki durursa gece gündüz bayağı değişir. Nasıl olur bilemiyorum, hesaplamak lazım. Güneşinkine de fizikçiler düşünsün.
Dünya şu anda dursa büyük ihtimalle günler olmazdı ya da olsa bile hep gecede kalırdık. Demek ki her saniye tripli olurduk daha fazla. Hadi bir melankolik açın falan. Dünya şu dakika dursa ben her gece olduğu gibi yine seni düşünürdüm.
Dünya durursa eğer güneş sistemi dahil evrendeki bütün sistemlerin ayarı bozulur. Bir nevi kıyamet diyebiliriz yani. Dünya durursa eğer zaman da durmuş olur. Saatler, günler, mevsimler hiçbiri ilerlemez. Kısacası hayat mahvolur. Ölürüz. G G.
Dünya duruyorsa birden o zaman anlamış oluruz ki dünya da dişi. Birdenbire durup trip atıyorsa bize o zaman olacaklardan korkun.
Bir şey söyleyeceğim. Ne olur dursun. Çünkü ben artık gerçekten bir yerde durmak istiyorum. Ama duramıyorum. Çünkü evimle durağımın arası on beş dakika. Git gel yarım saat. Teşekkürler Milli Eğitim Bakanlığı ve Bursa Valiliği.
İslam ülkelerindeki Müslümanların kelime-i şehadet sesleri ve Avrupa'da Allah'tan uzaklaşmış insanların korku dolu çığlıkları ve Türkler ölüme gülerek gidebilen tek canlı varlıklar. Hedef Turan, rehber Kur'an diyen.
Bilim yönünden bakıyorsanız dünya durduğu zaman gece durduysa geceye kalacak sürekli, sabah durduysa sabah.
Allah aşkına.
Efendim, dünya durmuş. Hani bizim dünya, nefes alıyoruz falan. Yaşıyoruz hani evimiz var. Sen nereden duydun? Mahalledeki Deli Ayşe söyledi. Ne diyeyim, hayırlısı be gülüm. Neyse Skype'ten ara da bir yarınki sınavı çalışalım.
Dünya durursa olacaklar. Şimdi bunun bilimsel bir, bir sürü açıklaması vardır ama basit düşünelim. Dünya dönüyor ve biz bu dönmesine alışmış, alışmışız. Vücudumuz bir eylemsizlik kuvveti gösteriyor illaki. Bütün dünyadaki insanlar bir anda yere düşer.
Dursun zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak. Sen inanmasan da falan ne fistan. Ya dünya durduktan sonra niye göreceğiz Allah aşkına, saçma sapan.
Dünya durursa olacaklar. Bir kere gece gündüz olmaz. E mevsimler oluşmaz. Kış olması aslında fena olmaz. Her neyse konumuz. Ha bir de kafası güzel olsun diye sürekli içenler, onlara da yazık olursa. Sonuncusunda ben denim.
Eğer duracaksa böyle tam öğlen saat on ikide falan durmasın yani. O sürekli bir sıcak güneş ışınları sürekli bize vuruyor. Her ne kadar ülkemize dik açıyla ışınlar gelmez. Abi kötü ya, düşünsene zaman ilerliyor ama sıcaklık hep saat on iki. Buharlaşır.
O vermek istediğiniz arayı verebileceksiniz. Geceyle gündüzü kaybetmiş olacaksınız. O zaman ikisinin de değerini anlayacaksınız. Saatler artık çok da bir anlam ifade etmeyecek. Kendi mutsuzluğunuzla boğulacaksınız.
Bütün dertliler sevinecek. Dünya daha güzel bir yer haline gelecek. Artık dünya dönse de o gelse denilmeyecek. Kimse sevdiğinin yollarını gözlemeyecek. Duracak, bütün dertler bitecek.
Dünya durursa...
Biz de dururuz.
Susuyorum. Bilim